Merhabalar, hoş geldiniz Kamu Personel nokta com'a. İstanbul Büyükşehir Belediyesi daimi olarak K P S S şartsız yirmi personel alımı yapıyor. Bay bayan adaylar başvuru yapabilir. Hangi pozisyonda yapılıyor? Evet, K P S S şartsız memur alımı kütüphaneci pozisyonunda yapılıyor. Bu meslekte çalışmak isteyen adaylar başvurularını yapabilirler. Adayların tercihen üniversitelerin kütüphanecilik, bilgi belge yönetimi, arşivcilik bölümlerinden mezun olması isteniyor arkadaşlar. Katalog ve veri tabanı yönetiminde, koleksiyon takibinde, bilgisayarı etkin kullanmak, taranan yayınların görüntü işleme ve kontrolünde tecrübeli olmak da aranan şartlar arasında. Tarama cihazlarında operatör çalışma tecrübesi ve görüntü fotoğrafçılık konusunda temel bilgileri sahip adaylar başvuru yapabilir. Başvuru yapacaklarının en az tercihen B sınıfı ehliyetlerinin olması da gerekiyor. Başvurular e, elektronik ortamda Kariyer İ B B üzerinden genel başvuru bölümünden yapılacak. E, herhangi bir belge de istenmiyor başvuru yapılırken arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. İlinizdeki ilanları il seçiminden girerek kamu ilanlarına ulaşabilirsiniz. Takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.